Şu anda biz şarap müzesine gidiyoruz. Şarap müzesi tabi bu arada şuradan Ege, bu Maps'ten Wine Museum'u bir şey yapar mısın? Ama Prinos'ta galiba, değil mi? Şarap fabrikasında nelerle karşılaşacağımızı ben de merak ediyorum. Tamamen geleneksel şaraplar, tamamen eski tarz fıçılarda geleneksel üretiyorlar.
Y por un segundo incluso pensé que era real.
Tek üretici, ne yazık ki tek üretici kalmış. Aslında onun da tarihine baktığım zaman milattan önce 6. 7. yüzyılda adanın şarabı Ege bölgesinde en değerli olarak bilinen üzümlerden yapılmış seçkin şaraplar sunuyormuş. We take some promotion video from the Thassos Island for vlog. This is very important place because just one producer here and we want to take some videos here. Okay, thank you so much. Tabii çok eski fıçılar. Yani bunlar çünkü içinde şarap dinlendirildikçe daha önceki üzümlerden almış olduğu tatları da biriktiriyor ve onların da kokusunu veriyor. Buradaki fotoğraflar da yine eşinin ailesi, eşinin babası, dedesi, anneannesinden beri gelen, yani 100 yıldan fazla bir üretim var. Adaya özel en iyi üzümün yetişmiş olduğu şey Malaguzya şarabı. Şimdi ben ondan tatmayı rica ettim Malaguzya'dan. Malaguzya üzümü bu. Gayet hani bizim şeye benziyor biraz. Çavuş üzümü vardı. Ona benziyor. Tadı da benziyor değil mi? Ve
Most of the products it's by hand. Yeah, they are very old. I don't know how many old they are.
ya yani buke dediğimiz ama o Merlot Cabernet.
We both walk a thinner line, a fuse and spark. We could blow
Ha? Devam. Okay. Thank you so much. Bye bye.
Bye bye. Thank you.
Bye bye.
Carrying baggage, we both got fire in our veins. I'm gonna be your dynamite.
Şimdi de şaraptan sonra Zeytinyağı Müzesi'ne gidiyoruz. Burası herhalde adanın en eski köklü yerel üreticilerinden biri, 1915 senesinde kurmuş Sotirellis ailesi. Ve bu geleneği hala sürdürüyor ailenin kuşakları. Kurulduğu zaman su değirmeni, elektriksiz su değirmeniyle çalışıyormuş 1915'te. O zamandan beri üretilen her şey, bu ilgili aletler, edevatlar hepsi müze haline getirilmiş. Hello. You want the promotion of the island, yeah. And you are very important for the island because of the olive tradition is very nice and we study to you. Burada herkes duygularını yazıyor. Müzenin defteri. İsveç'ten selamlar, Romanya'dan selamlar. Zeytin tabi yıllar boyunca birçok insanın besin kaynağı olmuş. Geleneksel üretim teknikleri yavaş yavaş kendini terk edip daha fazla endüstriyel tarafa doğru gitmeye başladı. İnsanlar zeytinlerini şu taşla ezerken şimdi makineler hayatımıza gireli beri bu tarz eski geleneksel yöntemleri bulabilmek çok mümkün olmuyor. Her şey ne kadar çok benziyor birbirine. Yani ben açıkçası son zamanlarıma anneannemin evinden yetişmiştim. Şu içine kömür konulan ütüler, elat, bunlar aslında tamamen ortak bir kültürün açıkçası ürünü. 1915'te bu insanlar az önce gördüğünüz makinalarla üretiyormuş. Şimdi bu makinalarla üretiyorlar. Yani geleneksel olan kısmı bir taraftan da devam ettiriyorlar daha yeni makinalarla. Burada şimdi şeye de gideceğiz. Bu adanın balları yine çok keyifli şekilde yapılmış. Onların direkt üretildiği yere de gideceğiz az sonra. Thank you so much. Thank you. You are very kindly. Bal fabrikasını yazdın mı Ege? Bal fabrikasını yazsana. Geldik mi? Oo, buraları da güzelmiş ha. Buraya bayağı sağlam piknik yerleri var lan. Tam bizlik abi.
Skin. Coffee cup before the day begins.
Very nice place. We visit today the wine museum, olive museum, and here because of the very traditional product in Thassos in island, we research the traditional product in island, and this one about the honey, because honey is very famous in Thassos.
Time is still and there's nowhere to be.
What do you advise to us, your specialties about your product?
The most traditional honey is the pine tree honey.
Yeah, generally so many pine tree here. Yeah, and then yes, especially my son loves the <laughs> honey so much.
It's well flavored.
For yeah, peanut butter. Yeah, it's for you. <laughs>
Firm vanilla.
Havuç köknar, köknardan vanilyalı. Dondurma gibi baba.
Slow it down 'cause time can't wait. Hold on to this moment.
Neyle yapmışlar onu? Meşe mi dedi? Yok, köknar. Köknarla yapmışlar. Köknar balı. Ha, burada tabii pine tree ya, çünkü arıları gördünüz abi, çok arı var burada yani. Hani bütün restoranın her yerini arı kaplıyor.
We'll slow it all the way back.